İki devlet, tek millet olmanın tarihsel şuuru gün geçtikçe daha fazla anlam kazanmakta ve pekişmektedir. Bu kardeşlik hiç şüphesiz tarihte devletler arasında ortaya konulan en samimi ve en kadim dostluk olarak diplomasi, diplomasinin devletlerin dostluğu yoktur, çıkarı vardır tahammülüne bir meydan okumadır. Kardeş ülke Azerbaycan'da son zamanlarda yaşanan hadiseler kamuoyunun malumudur. Zira bu hadisenin bugünün meselesi olmadığı ve tarihe geçmiş kara bir leke olarak günümüze kadar geldiğini bütün dünya bilmektedir. Ermenistan otuz sene önce uluslararası hukuku hiçe sayarak Azerbaycan toprağı olan Karabağ'ı işgal etmiş, bu işgal esnasında hiçbir ahlaki kural tanımayan saldırganlığı ile adeta bir katliam gerçekleştirmiştir. Azerbaycan topraklarının neredeyse beşte birini işgal eden ve milyonlarca insanı yurtlarından ederek başta Hocalı'da yaptığı soykırımı ile insanlık suçu işleyen Ermenistan'ın tescilli bir saldırgan olduğunu biliyoruz. Ancak ne acıdır ki bütün dünya devletlerinin söz konusu biz olunca ortaya koyduğu üç maymunu oynama tavrı yine değişmemiş ve Azerbaycan'ın mücadelesi her koşulda uluslararası camiada örselenmiştir. Azerbaycan'da yaşanan bunca kıyımdan sonra kendi öz toprağını geri almak için her türlü meşru gayri sarf etmiş olsa da uluslararası camia duyarsız kalmış ve Ermenistan bu durumdan güç alarak şımarık tavrını sürdürerek her koşulda provokasyonları sürdürmeye devam etmiştir. yirmi sekiz Eylül sabahı Ermenistan silahlı güçlerinin yeniden ahlaksızca yaptığı saldırıya meşru müdafaa hakkını kullanan Azerbaycan'ın yanında olmak boynumuzun borcudur. Bir yanda kendi toprakları işgal edilen kardeş ülke, diğer yanda ise işgalci konumda olan bir ülke varken bizler de dünya beşten büyüktür diyen iradenin arkasında durarak haklı olan Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanında omuz omuza mücadele vermekten başka seçenek yoktur. Uluslararası hukukun işletilmesi noktasında başta Birleşmiş Milletler olmak üzere bütün dünya ülkelerini inisiyatif almaya, Ermenistan'ın bu hukuk tanımamazlığına karşı tavır almaya davet ediyoruz. Ülkemizin Azerbaycan'a verdiği güçlü destek sadece devletimiz arasındaki kardeşlik hukuku sebebiyle değildir. Aynı zamanda otuz senedir kardeş Azerbaycan'a yapılan haksızlığa ve hukuksuzluğa gösterilen haklı bir tepkidir. Ama bilinmelidir ki Türkiye'nin Azerbaycan'a yardımı ve desteği her nasıl istiyorlarsa öyle olur.
Bizler bugün Ermenistan'ın uluslararası hukuku hiçe sayarak dost ve kardeş ülke Azerbaycan topraklarına yönelik haksız saldırılarını, insanlık dışı işgallerini protesto etmek, hiçbir şekilde izahı olmayan hukuksuz saldırılar nedeniyle şehit olan Azerbaycanlı kardeşlerimizi anmak ve ne olursa olsun Azerbaycan'ın halkının yanında olduğunu açıklamak için buradayız. Tekrar Ermenistan'ın saldırılarında şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyor. İki devlet bir millet olduğumuz Azerbaycan halkının her fırsatta koşulsuz olarak arkasında duracağımızı bütün dünyaya ilan ediyoruz. Basın açıklamasına katılan tüm halkımıza ve basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum.